Bugün yirmi iki Eylül Cuma, A bir Capital'den herkese günaydın. A B D hisse senedi piyasaları satıcılı seyretti. Bu gelişmede on yıllık tahvil getirilerinin iki bin yediden beri en yüksek seviyeye ulaşması, haftalık işsizlik maaşlarındaki düşüş ve ikinci el konutların satış adedinin düşüş hızındaki yavaşlamasıyla birlikte satış fiyatlarının yıllık yüzde üç nokta dokuz artması rol oynadı. S and P beş yüz ve Nasdaq bileşik endeksleri günü sırasıyla yüzde bir nokta altı ve yüzde bir nokta sekiz kayıplarla noktaladı. Euro bölgesi hisse senedi endeksleri ise Fed'in politika faizini daha uzun süre yüksek seviyelerde tutacağına ilişkin beklentilerin yanı sıra politika faizini yirmi beş baz puan artıran İsveç ve Norveç Merkez Bankaları ile sabit tutan İsviçre Merkez Bankası'nın büyüme görünümünde ivme kaybına işaret etmelerinin etkisiyle günü yüzde sıfır nokta altı ila yüzde bir nokta sekiz düşüşlerle tamamladı. A B D tahvil piyasası beş yıl ve daha uzun vadeli kağıtlarda satıcılı seyrini dün de sürdürdü. iki yıllık tahvil getirisi yüzde beş nokta on dörde gerilerken on yıllık tahvil getirisi ise yüzde dört nokta kırk dokuza yükseldi. Dolar endeksi dün yatay seyretti. yüz beş nokta dört. Brent petrol aktif vadeli kontratı Fed'in daha uzun süre sıkı duruşunu sürdüreceğinin piyasalarda yarattığı baskıya paralel olarak günü yüzde sıfır nokta iki azalışla doksan üç nokta üç dolardan sonlandırdı. Düşüşün sınırlı kalmasında Rusya'nın geçici süreliğine benzin ve dizel yakıt ihracatına yasak getirmesinin etkisi oldu. Altının ons fiyatı on yıllık tahvil getirilerindeki yükselişin de etkisiyle yüzde sıfır nokta beş geriledi ve günü bin dokuz yüz yirmi dolardan kapattı. Haftanın son günü yurt içinde finansal hizmetler güven endeksi, motorlu kara taşıtları istatistikleri ve yabancı ziyaretçi sayıları takip edilecek. Yurt dışında öncü satın alma yöneticileri endeksi ve İngiltere perakende satış rakamları öne çıkıyor. BIST tarafına baktığımızda ise kısa vade açısından kritik direnç olarak gördüğümüz yedi bin dokuz yüz seviyesiyle yirmi iki günlük ortalamanın geçtiği yer olan yedi bin dokuz yüz altmış dördün eş zamanlı aşılmış olmasında kısa vade açısından olumlu bulduğumuz unsurlar olarak söyleyebiliriz. Güne dün etkili olan alımların devamıyla başlamasını beklediğimiz endekste yedi bin dokuz yüz iki seviyesini artık ilk destek noktası olarak takip edeceğiz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar.